Efendim isim neydi? Biraz sizi tanıyabilir miyim?
Bilal.
Evet.
Bilal Sağlam ben.
Evet. Bilal Bey, e, siz aynı zamanda bir engellisiniz.
Evet.
Bugün üç Aralık Engelliler Günü. Engeller Günü'nüzü kutluyorum.
Sağ olun.
Sizinle beraber tüm engellilerin. Efendim şunu sormak istiyoruz. Son yıllarda e, engeller acaba hangi imkanlara kavuştular? Ne değişti? AK Parti yönetiminden sonra önce nasıldı engeller? Sonra ne oldu? Hangi noktaya getirildi? Biraz bundan konuşalım istiyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Şöyle söyleyeceğim. E, Cumhurbaşkanımızla beraber, e, Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber birçok haya- şey hayatımızda değişti. E, en e, önemlisi iş e, hayatına katıldık. E, daha çok iş hayatında olduk. Engelliler e, e, bu süreçten sonra e, birçok insan bizleri hayatımızda tanıdı, gördü.
Hı hı.
Ve buna benzer işte e, hastanelerde olsun, e, daha önce birçok zorluklar yaşıyorduk ama şu anda hastanelerdeki e, randevu aldığımızda bile öncelik tanınıyor bizlere. Ve birçok avantajlardan faydalanıyoruz. Hayatımızda artı birçok e, değer katıldı Cumhurbaşkanımızla beraber.
Hı hı.
E, e, işte e, iş hayatına girdik, engelleri de daha çok tanındık. İşte e, sosyal haklar anlamında birçok haklar tanındı bizlere.
Hı hı.
E, ve bunlardan faydalanarak hayatımızda birçok şeyler değişti tabii ki.
Hı hı. Şunu soruyorum. Mesela yani AK Parti e, iktidarından önce engelliler nasıl yaşıyordu? Siz de sonuçta e, yaşınız kaç bilmiyorum ama kırk iki yaşındasınız.
kırk iki.
AK Parti sonrasında engellilere nasıl bir e, bakış, bakış açısı oluştu?
Şöyle söyleyeyim.
Biraz bundan bahsedelim.
Şöyle söyleyeyim. Ee, AK Parti'den önce engeller tanınmıyordu, bilinmiyordu ve engeller saklanıyordu.
Hı hı.
Ama AK Parti'den sonra ve reisten sonra artık bizler hayatın içindeyiz.
Hı hı.
Ve bu bizim için çok büyük bir e, artı. Çünkü neden? Artık hayatın içindeyiz. AK Parti.
Sokaklara çıkabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
İnsanlarla konuşabiliyorsunuz.
Eskiden, eskiden bizleri yani engelleri e, odalarda saklanıyordu, gizleniyorduk ama şu anda hayatın içindeyiz. Çünkü neden? Değer verildi AK Parti ile beraber.
Hı hı.
Ve bu bizim için çok büyük bir olanak oldu.
Hı hı.
E, tabii ki bundan dolayı da hem AK Parti hem reisimize teşekkür ediyoruz.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.